Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle man, e, kremalı mantarlı tavuk sote yapacağız. Ben e, daha önce e, soğanlarımı, kapya biberimi ve çok az yağımı tavama koydum. E, soğanlarımı yuvarlak yuvarlak jülyen şeklinde kestim böyle. Ve e, biberlerimi de doğradım. Yarım kırmızı kapya biber doğradım ve bütün bir tane yeşil kapya biber doğradım. Bunları yağda biraz soteleyeceğim ve daha sonra bir kilo mantarım var. Mantarımın ben e, kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyduktan sonra doğruyorum. Yani ben e, kabuklu yıkayıp bıraktığımı sevmiyorum. Hani e, böyle daha hijyenik geliyor bana. Bu şekilde yapıyorum. Ve e, üç tane de e, tavuk göğsü var. Onu da e, doğrayacağım jülyen şekilde. Aşama aşama e, kremalı e, mantarlı tavuk sotemizi sizlerle paylaşacağım yapımını. Evet, şimdi bunları bu şekilde soteleyeceğim ve üzerine mantarı ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, yani e, çok fazla sotelemiyorum soğan ve biberimi. Bu kadar yeter. Şimdi e, mantarları ilave edeceğim. Çünkü mantarlar da sotelenecek. Soğan ve biberlerin yeterli kıvama geleceğini düşünüyorum mantarlarla sotelenirken. Onun için çok sotelemeyeceğim. Şimdi bir tur karıştıracağım. Kapağını kapatacağım. Mantarların sotelenmesini bekleyeceğim. Evet, mantarları ilave ettim. Şöyle bir tur karıştıracağım. Kapağını kapatacağım. Ve mantarların kendi suyunu salmasını bekleyeceğim. Hiç su koymayacağım içine. Yağ da çok az, yani bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum soğanların ve biberlerin sotelenmesi aşamasında. Başka da koymadım çünkü krema e, koyacağım için çok ağır ve yağlı olmasını istemiyorum yemeğimin.
Şimdi kapağını kapatacağım. Bunu güzelce sotelenmeye bırakacağım. Evet. Bu şekilde altını biraz kısacağım. Bunu sotelenmeye bırakacağım. Ben bir tarafta tavuk göğüslerim var. Onları jülyen şekilde doğrayacağım. Evet, üç parça tavuk göğsüm var. Bu şekilde. Şimdi bunları doğrayacağım. Evet arkadaşlar, e, tavuklarımı bu şekilde doğradım. Jülyen şekilde doğradım. Ve bu tarafta da mantar ve e, soğan, kapya biberler sotelendi. Şimdi tavuğumu ilave edeceğim üzerine. Birlikte pişmeye bırakacağım. Daha sonra soslarını, biberini falan ilave edeceğim. Ben köri sosu koyuyorum içine. Köri sosu e, tavuğa çok yakışıyor. Mükemmel bir kıvam veriyor. Körisiz bir tavuk düşünemiyorum adeta diyebilirim. Evet. Şimdi bunları harmanlayacağım ve sotelenmeye bırakacağım. Evet, bu şekilde kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Aşağı yukarı on beş dakika pişireceğim ve daha sonra kremasını katacağım. Baharatlarını katacağım. Ee, iyice kavrulmaya, sotelenmeye bırakacağım. Suyunu çekene kadar pişecek. Yemeğimiz hazır olacak o aşamadan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi tuzumuzu ve baharatlarımızı ilave edeceğiz. Şöyle kalın tuz koyacağım ben. Bir, bir buçuk tatlı kaşığı kalın tuz koydum. Evet. Şimdi şöyle yarım tatlı kaşığı, yani bir çay kaşığı kadar karabiber koyacağım. Yani bir buçuk yemek tatlı kaşığı e, tuz dedim ama yani e, dolu dolu koymadım. Yani dolu olarak bir tatlı kaşığı koydum diyebilirim tuzumu. Ve şöyle köri bir tatlı kaşığı. Köriyi tavuğa çok yakıştırıyorum. Kremalı tavuğa da muhteşem oluyor. Ve bir tatlı kaşığı da kırmızı biber, acı biber koyuyorum. Şimdi bu aşamada kremayı ilave edeceğim içine. Evet, şimdi kremamızı ilave edebiliriz. Kremayla da biraz pişsin ki iyice içine sosunu çeksin. Bol kremalı yapacağım. Evet. Yani elli cc'lik e, beş yüz gramlık kremanın yarısını kullandım. iki yüz elli gramını kullandım diyebilirim. Evet, bir tur karıştıracağım ve kapağını kapatacağım. Şöyle. Ve artık e, kısık ateşte pişirmeyeceğim. Biraz yüksek ateşte pişireceğim. Hani e, güzelce kavrulmasını istiyorum çünkü. Suyunu ve kremasını çekip birazcık da şöyle e, dibini kızaracak şekilde e, sotelenmesini istiyorum. Onun için yüksek ateşte artık pişireceğim bu aşamadan sonra. Evet, şimdi kapağını kapatacağım. Suyunu çekip dibi güzelce kızarana kadar pişireceğim. Yalnız çok güzel bir görüntü var şu an. Şimdi yemeğimiz pişmiştir diye tahmin ediyorum. Şöyle bir göz atalım. Tam istediğim gibi altı kızarmış. Evet. Sosunu da çekmiş. Muhteşem bir şekilde. Au. Aman Allah'ım. Aspiratörü kapatıyorum. Buhardan çekim yapamıyorum. Aspiratörü açıyorum. Bu sefer sesten çekim yapamıyorum. Nasıl çözüm bulacağım bilemiyorum. Evet, şimdi yemeğimiz muhteşem bir şekilde pişmiş dediğim gibi. Şimdi ben altını kapatıyorum. Evet. Kremalı, mantarlı tavuk sotemiz servise hazır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.